Yusuf. Yusuf. Ne oynuyorsun?
Brawl Stars.
Ne?
Brawl Stars.
Allah Allah. Bize de anlat. Oyunun şeyi nedir? Konusu.
Öldürüyor.
Ney?
Öldürme.
Öyle bir oyun mu olur oğlum?
Olur var işte.
Ne oluyor?
Kol.
O kötü bir oyun. Evet, geldi.
Yok, çok güzel.
Hamza Efendi geldi.
Allah.
Hamza, sen Yusuf'un oynadığı oyunu biliyor musun? Aha, canavar geldi.
Ne?
Canavar.
Nereden?
İşte sen.
Sen.
Ben oynayayım.
Hamza. Ne oyun oynuyor oğlum bu? Anlatsana bize oyunun şeyi nedir? Asıl amacı, fikri. Ömer.
Kutu açıyorsun,
Ne oldu?
Ne haber ya?
karakter çıkıyor.
İyiyim.
Şimdi 10 elmas aldım.
Oo.
Şimdi bak.
Oo, oynadıkları oyuna bakın efendim.
Bunu aldım.
Baba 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 baba.
Açıyorum. Hiçbir şey çıkmadı.
Oo, boş mu?
Boş.
Bedavadan mı oynadı? Evet, Hamza'ya bakıyoruz. Oyuna bakıyoruz. Yusuf'a bakıyoruz.
Öyle oynayalım. Oyna oynayalım.
Yusuf bana ver de biraz oynayayım.
Oyunu oynayalım. Doğru düzgün çek.
Ya baba benim telefonumda da var ya.
Oyna bakalım hadi oyuna.
Baba.
Evet.
Anahtar nerede evin?
Ne yapacaksın yavrum?
Eve gideceğim.
Beraber gideceğiz.
Tam geleceğim ama.
Hayır, birlikte gideceğiz. Evet, oyun başlıyor.
Telefonumu alıp geleceğim.
Oyun başlıyor, oyun başlıyor. Ne yapıyorsun oğlum?
O adam direkt aldı beni.
Oo, vay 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 vay.
Hayır hayır sen bana.
İyi. Kaçan, kaçan, kaçan.
Baba senin yüzünden.
Ben oynayayım işte.
Hayır.
Kaybediyorum.
Bu oyunu hanginiz iyi oynuyor oğlum?
Tebrik ederim.
Ben.
Ben.
Ağlama.
Oğlum kime inanayım? Sana mı Yusuf'a mı? Hamza Efendi meraklı gözlerle bakıyor.
Bak yendim.
Oyun devam ediyor. Yendin mi?
Yendim.
Bu kadar basit mi lan bu oyunda yenmek?
Hayır çok zor.
Yok oğlum. Bence. Sakın dibine girme. Çalıya sık.
Ömer, merhaba.
Ne oldu?
Bak bak bak, vuruyor eşek sıpası.
Ay.
Çalıya girmeden sık.
Yapma.
Çalı önüne doğru.
Kızıyorum.
Girme girme. Yaklaşma şu an oraya.
Kim oynarsın şimdi Hamza'yla?
Kim?
Oyun Yusuf'una. Hadi Yusuf kapat gari ver bakayım.
Şurada şurada herhalde.
Aa, uyuyor.
Yok.
Ben oynayacağım.
Ezullah.
Ben oynayacağım.
Ben amin yapacağım şuradan.
Kim? Ya hile ya.
Oynayacağım, ben oynayacağım.
Yenildin mi?
Yenildim.